Ben de bir gün orada o statta yani teknik sorumlu olarak olmak istiyorum tabii ki. Hedeflerim var. Hak ettiği yerde Arda. Ben Arda'nın ilerleyen senelerde Avrupa'da oynayacağına gönülden inanıyorum. Çok önemli transfer. Ben geçen sene Beşiktaş'tayken de çok fazla kaçırmasına rağmen beğeniyordum. Hareketli oyuncu, kuvvetli oyuncu. Sonuçta bir de Belçika milli takımın şu an Dünya Kupası'ndaki kadrosundaki oyuncu.
Milliyet Skorer TV'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bugün çok kıymetli bir röportajım olacak sizler için. Çünkü hepinizin fazlasıyla yakından tanıdığı ve benim çocukluğumda gerçekten adını duyduğumda tüylerimin diken diken olduğu bir isimle birlikteyiz. Semih Şentürk'le birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz tesislerimize.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Sağ olun. Nasılsınız?
İyi, çok şükür.
İyisiniz.
Bildiğiniz gibi işte buralardayız.
Evet, bayağı bir koşturuyorsunuz yani.
Aynen.
Bizi de oraya sıkıştırdınız.
Evet.
Teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun.
Ben rica ederim. Her zaman.
Yoğunsunuz.
Tabii dediğim gibi çok mutluyuz burada.
Hı hı.
Yuvamızdayız. Sizi de burada görmekten mutluyuz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Hocam şimdi tabii ben biliyorum sizin ne yaptığınızı ama izleyenlerimiz bir dinlemek isterler. Fenerbahçe'de bıraktığınız futbolu ardından yine burada devam ediyorsunuz. Neler yapıyorsunuz şu anda?
Şu an altyapıdayım. 1,5 sene oldu. İlk önce U19'da bireysel olarak forvet antrenörüydüm. Geçen sene U15 sorumlusu arttı. 16 yardımcısıydım. Şimdi 16 takım ekibiyle devam ediyorum.
Hı hı.
Ve bütün altyapıdaki yaş kategoride yani bu 9 yaştan 19 yaşa kadar bütün forvetlerle de ilgileniyorum. Vaktim olduğu sürece.
Hı hı.
Onlara haftada en az 2-3 gün değişe değişe bireysel antrenman yaptırıyorum onlara.
Hı hı. Evet, yani süper.
Yani birikimlerimi aktarıyorum diyeyim o küçük yaşta.
Hı hı.
İyi oluyor. Çocuklar da çok mutlu oluyor.
Hı hı.
Yani ben de geliştiklerini görünce de çok mutlu oluyorum.
Süper. Yani genç Semih, genç nesillere aktarım yapıyor.
Evet.
Onu birazdan konuşacağız zaten.
Aynen öyle.
Şimdi hocam biz birçok altyapı gezdik Milliyet Skorer olarak ama Fenerbahçe özellikle altyapıya çok önem veren kulüplerimizden bir tanesi. Buradaki sistemi, işleyişi biraz bize anlatabilir misiniz?
Tabii ben de 1,5 hemen hemen 2 sene olacak altyapıya başlayalı.
Hı hı.
Benim zamanımda ben de tabii ki altyapıdan çıktığım için o zamanları biliyorum. 99-2000 senesinde ben de burada bu odalarda kalmıştım. O yüzden buranın ne kadar çok geliştiğini şu an görebiliyorum. Ve benden sonra Arda Güler olsun, şu an A milli takıma kadar seçildi.
Evet.
Buradan ona da başarılar diliyorum, tebrik ediyorum. Yani Hep böyle şey oldu artık. Ben de Fenerbahçe altyapısına girdim. Yani ben buradayım 1,5 senedir, belki en az 100 kişi aramıştır. Hocam şunu göndereyim, bunu göndereyim. Böyle bir oyuncu var, şöyle bir oyuncu var. Yani işte atıyorum sosyal medya mesajlarıma bakamıyorum bile.
Ah, süper.
Yani o yüzden çok bir gelişme oldu. Başta burada koordinatörümüz Tahir Hoca olmak üzere bütün hocalarla birlikte güzel işler yaptığımızı düşünüyorum. İnşallah bunu da daha çok Arda Güler'ler verip daha çok mutlu olmak istiyoruz. Yani.
Evet, inşallah biz de görmek istiyoruz hocam. Arda'yı böyle yani tabiri caizse böyle ağzımızın suyu aka aka izliyoruz, öyle söyleyeyim size, maşallah diyelim.
Evet. Maşallah. Maşallah.
Şimdi birazdan bir Arda ile ilgili soru soracağım size ama Semih Şentürk Turnuvası düzenlendi. O turnuvayı bize anlatır mısınız?
Valla çok mutlu oldum. Başta tabii ki yöneticimiz Özgür Bey, Tahir hocamız, koordinatörümüz. Onlar başta olmak üzere onlara buradan teşekkür ederim. Çünkü benim ilk transfer olduğum yerde, Fikirtepe tesislerinde ve orada ikamet ettiğim yerde tekrar yani 22-23 sene sonra orada benim adıma düzenlenen turnuva çok tabii ki benim adıma çok bir duygusal olarak güzel anlar yaşadık. Yani oradaki küçük çocuklarla 10-11 yaşındaki çocukların oradaki hem benim bana olan ayrılıkları tabii atıp bilmiyorlar ama tabii sonuçta amatör takımdan geldikleri için hocalar hep söylemiş zaten. İşte fotoğraf çekilmeler, şey yapma, ödül töreni falan gayet çok iyiydi. Çok da verimli geçti. Belki onların içinden altyapımıza birkaç, bilmiyorum yani büyük, büyük ihtimalle bir en az bir 8-10 tane oyuncu aldık. Transfer ettik. O yüzden de verimli geçti. İnşallah tekrarlanır böyle turnuvalar. Zaten her ay bir turnuva projesinde işte geçen benim ay yapıldı. Bu şimdi de zaten Can Bartu turnuvası var. Böyle böyle altyapımıza iyi futbolcular kazandırmak istiyoruz.
Her ay bir tane turnuva mı düzenleniyor?
Evet.
Aa, çok güzel. Çok güzel böyle olması. Şimdi biz az önce de söyledim size. Genç Semih genç yetenekler yetiştiriyor. Peki genç Semih'in genç oyuncularla iletişimi nasıl? Şimdi biz çünkü her zaman iletişimin çok önemli olduğundan bahsediyoruz.
Tabii ki.
Nasıl iletişim kuruyorsunuz hocam?
Yani şimdi tabii ki biz antrenörlüğe geçtik. Sonuçta anamızın karnından affedersiniz şey doğmadık yani. Hoca doğmadık, futbolcu da doğmadık. Ama burada ben yani doğduğum diyelim yani. Tabii ki İzmir'de küçük yaşta amatör takımdan Özçamlı'dan buraya geldiğimde 15 yaşındaydım. Ben de şu an çalıştığım takımdaki çocukların yaşları o yaşta. Ve bütün birikimlerimi anlatıyorum onlara. İletişim dediğim gibi antrenörlükte çok önemliymiş ve ben bunu da gözlemliyorum ve yapmaya çalışıyorum. Bütün birikimlerimi anlatmaya çalışıyorum. Onlar da çok mutlu oluyorlar. Ya biraz da hücum oyuncuları, sonuçta ben forvet oyuncusu olduğum için hücum oyuncuların gelip hocam şurada nasıl vurmam lazım, şurada nasıl yapmam lazım. O çok mutlu ediyor. Yani veya onlarla bir WhatsApp grubu kurdum. Onda oradan birikimlerimi atıyorum, eski attığım golleri falan gösteriyorum. O güzel oluyor.
Aa, çok güzel.
Onun için de dediğiniz gibi yani genç Semih olarak geldim buraya.
Genç Semih Hoca olarak da devam ediyorum. İnşallah da yeni genç Semihler kazandırırız.
Bundan sonrası ne olur acaba hocam? <laughs> Genç Semih, genç Semih Hoca sonra <laughs> bakalım.
Genç artık yaşlanırız herhalde. <laughs>
<laughs> Yok hocam, hakikaten yaşlanmamışsınız bu arada. Onu da ben görüyorum, net bir şekilde söyleyebilirim.
Biraz kilo aldım.
Şimdi çalıştırdığınız isimler arasında böyle Arda Güler gibi yetenekli olan futbolcular var mı? Şimdi aslında biz yani futbolcu cennetiyiz ama işte biliyorsunuz.
Tabii ki çok fazla ilgi olmadığı zaman tabii ki çocuklar dışlanıyor ama dediğimiz gibi yani burada isim vermek doğru olmaz ama sonuçta benim çalıştığım ve gözlemlediğim çok oyuncu var.
Hı hı.
Ve bilhassa bizim takım olsun, bir üst grup olsun, aşağıdaki ufak yaş grupları olsun. Tabii onlar belli etmez ama şu an 15, 16, 17 yaşlardaki çocuklar belli ediyor. Yani bizim takım zaten geçen sene altyapının tek şampiyon olan takımıydı.
Hı hı.
Ve o yüzden çok potansiyel bir takım. Ben çok inanıyorum ve güveniyorum bizim takımdan çok oyuncu A takımımıza verebileceğimizi. Önemli olan onların gelişimi ve inanmaları. Onun için biz her şeyi dışarıdan psikolojik olarak her şeyi desteği veriyoruz. İnşallah onlar da üstlerine katarak, yani ben çok inanıyorum onların içlerinden birkaç tanesinin A takımı çıkacağını.
İnşallah. Peki Arda Güler hakkında neler söylersiniz hocam?
Ya Arda'yla ben ilk burada antrenörlüğe başladığım zaman tabii o zaman pandemiydi.
Hı hı.
İki sene yakın oldu işte ya.
Evet.
O zaman tabii ki çok fazla oyuncumuz yoktu burada. İstanbul'da kalan oyuncularla antrenmana çıkıyorduk. Ve ben onlara katıldım. Bireysel olarak forvet antrenörüydüm. Arda da bakıyordum çok yetenekli belliydi zaten. Belli ediyordu. Ama Arda da şu var, çok istiyordu. Yani belki benden sonra A takımda böyle gündem olacak oyuncu olmuştur. Çok hatırlamıyorum yani. Benden sonra bu kadar gündem yaratacak ve A milli takıma kadar çıkacak. Arda belli ediyordu, istiyordu. Sonra U19 maçları başladı. Her idmandan sonra hocam işte bireysel çalışalım, şöyle yapalım, bunu yapalım, frikik atalım. Hep çalıştık. Ondan sonra da hep üstüne de kendi de koydu bireysel özel çalışmalarla. Nitekim de 19 finallerinde büyük başarı gösterdi bence. Çünkü onlardan küçüktü Arda. Yani 2002'li doğumlu oynuyordu. Arda 2005'li ve onlardan 3 yaş küçüktü. Bazıları 4 yaş, 2001 doğumlular da oynuyordu kontenjan olarak. Ama orada hiç sırıtmadı. Yani bütün maçlarda çok iyi oynadı. Hak ettiği yerde Arda. İnşallah sakatlık bela vermeden üzerine daha çok koyar. Ben Arda'nın İlerleyen senelerde Avrupa'da oynayacağına gönülden inanıyorum yani yürekten inanıyorum.
Kesinlikle. Ben de. Biraz izleyelim, bizim gözümüz doysun da ondan sonra.
Evet inşallah.
<laughs>
Tabii biraz burada biraz bize bir şeyler vermesi lazım.
Evet, aynen öyle. Önce bizim gözümüzü doyursun.
Evet.
<laughs> Peki. Şimdi burada altyapıda tabii turnuvalar düzenleniyor, çeşitli çalışmalar yapılıyor. Geleceğe yönelik ne tarz, yani böyle projeler vesaire bir şeyler var mı hocam, çalışmalar?
Var tabii ki burada işte benim tabii maçlar da başladı. Lig maçlarımız da başladı.
Hı hı.
Şu an 5. maçlarımızı oynadık. İşte böyle de turnuvalar. Çocukların içindeki şeyler önemli. Biz zaten bunlara genel olarak, teknik olarak, mental olarak, atıyorum iletişim olarak her şeyi veriyoruz. Bunlar istediği zaman ve yukarıları istediği zaman, ben her zaman çocuklara şöyle söylüyorum. İşte şu statta oynamak istiyorsunuz mu? Hedef koyun kendinize.
Hı hı.
Çok da güzel yerde tesislerimiz.
Hı hı.
Ben hep burada, ben şurada bir numaralı odada kalıyordum. Hep diyordum bir gün ben burada oynayacağım, bir gün ben burada oynayacağım diye. Allah nasip etti. Hep çocuklara söylüyorum bir hedef olması lazım çocukların. O yüzden de yani geleceğiyle ilgili her şeyi bunlara veriyoruz.
Hı hı.
Ama artık onların şeyi, finali onlarda. Çok isterlerse, çok çalışırlarsa illaki bir yerlerden ekmek kazanıyorlar yani.
Tabii. Evet. Hocam hakikaten dediniz ya, çok güzel yerde tesis yani. Orayı bir sonra gösteririz. Tam böyle stadı görüyor. Acayip. Peki hocam şimdi siz de oynadığınız dönemde oyuna sonradan girip skora etki ediyordunuz. Şimdi yani muadiliniz demeyeyim daha şu anda. Henüz tam o şeye gelmedi ama Batshuayi de öyle gözüküyor.
Evet. Nöbetçi golcü oldu.
Nöbetçi gol.
<laughs>
<laughs> Hocam Batshuayi için
Ama bence formada bir şey var. 23 numara ya.
evet, hakikaten öyle.
23 numaranın bir sırrı var galiba. Çünkü 23 numara
Aynen. Evet. Şey ne denir ona? Ritüel mi bir şey denir, bir şeyli forma. Ne dersiniz hocam Batshuayi için?
çok önemli transfer. Ben geçen sene Beşiktaş'tayken de çok fazla kaçırmasına rağmen beğeniyordum.
Hı hı.
Hareketli oyuncu, kuvvetli oyuncu.
Hı hı.
Sonuçta bir de Belçika milli takımın şu an Dünya Kupası'ndaki kadrosundaki oyuncu.
Evet.
Önemli bir oyuncu. Yani geçen hafta kırmızı kart gördü normal ama sonuçta çok şey katıyor.
Hı hı.
Hocanın da istediği bir forvet olarak düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'nin bu sene hücum hattı çok iyi yani.
Hı hı.
Batshuayi olsun işte, Valencia olsun, Joao Pedro olsun, Joshua King var, Serdar Dursun var.
Hı hı. Hı hı.
Yani son birkaç senede böyle bir hücum hattı yoktu. Hocanın elinde de çok alternatif var. Yani hoca bu yönde çok şanslı diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Hoca hakkında ne söylersiniz? Jesus ya acayip yani, hepimiz <laughs> böyle izliyoruz.
Hoca, evet.
Hatta ben evet evet.
Hocayı hayranlıkla izleriz statta. Çok hareketli, bir de agresif.
Hı hı.
Yani bazen yedek oyunculara bile bağırıyor, çağırıyor.
Evet.
Ama işte hoca, biz de gözlemliyoruz.
Hı hı.
İnşallah biz de ileride öyle bir hoca olmayı nasip eder Allah.
İnşallah.
Yani tabii ki onlardan bir şeyler alıyoruz.
Hı hı.
Maça gittiğimiz zaman sadece maçı izlemiyoruz. Hocaları da izliyoruz.
Evet.
Sonuçta belki ben de bir gün orada o statta Yani teknik sorumlu olarak olmak istiyorum tabii ki. Hedeflerim var.
Hı hı.
İnşallah da bu gerçekleşir.
İnşallah.
Onun için de hoca tam Fenerbahçe'nin hocası. Yani kendi bizim takımın hocası gibi.
Hı hı.
İnşallah da yolun sonu şampiyonlukla bitirir.
Peki, son sorum olsun hocam. Fenerbahçe sizin için ne ifade ediyor?
Fenerbahçe benim için <laughs> ömrüm burada geçti. <laughs> Ve hayatım yani sonuçta buraya geldiğimde 15 yaşındaydım. Şu an 39 yaşındayım. Belki bu kaç sene oluyor? 24 mü oluyor? Tabii 15, 30, 24 senenin hemen hemen bir 4-5 sene ayrılık oldu.
Hı hı.
Hemen hemen işte yani 20 senemi vermişim bu kulübe. Altyapıyla dahil.
Hı hı.
Ondan bahsediyorum. Benim için her şeyim. Ailemden de öte <laughs> demeyeyim de şimdi <laughs> eşim kızar şimdi.
Dediniz. <laughs> Evet, dediniz ama.
<laughs> Ama benim ailem gibi.
Hı hı, tabii, tabii.
Yani sonuçta çocukluğum burada geçti. İzmir'den geldiğim zaman çok küçüktüm ve okul çağındaydım.
Hı hı.
O yüzden de ailem neyse Fenerbahçe de o. Birlikte büyüdük. Şu an birlikte de yaşlanıyoruz.
Evet. Çok güzel hocam. Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim buraya geldiğiniz için.
İnşallah böyle sizin gibi gençler yetiştirirsiniz. Daha sonra da hayallerinize kavuşursunuz diyeyim size.
İnşallah, inşallah.
Sevgili izleyenler, Semih Şentürk'le röportajımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.